Arkadaşlar merhaba, ben Mesut. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Romanya'daki on altıncı günüm. Bugün çok güzel bir kar yağıyor. Size şu şekilde göstereceğim. Bakın şu anda şu şekilde kar yağdı, çok görünmüyor ama dışarıda şu an lapa lapa arkadaşlar kar yağıyor. Bugün nelerden bahsedelim? Ee, bugün size Romanya E S C projesiyle geldiğimi ve bir süreç başlattığımı size anlatmıştım arkadaşlar. Bugün size o E S C süreciyle alakalı nasıl bir yoldan geçip nasıl bir ilerleme sağladım size arkadaşlar onu bahsedeceğim. Ses kaydımı da kontrol ettikten sonra konuya başlayabilirim. Şimdi öncelikle arkadaşlar E S C projesi nedir? E S C projesi E S C, European Solidarity Corps projesi olarak geçiyor arkadaşlar. Bu proje Erasmus Plus'ın altında Avrupa Birliği Erasmus öğrenci değişim programları, gönüllülük programları, insani programlar adı altında. Bunun gibi birçok program var arkadaşlar. Bu programın altında E S C projesi bir gönüllülük projesi. Yani siz gönüllü olarak belli şartlar ışığında, belli yaş e, kısıtlaması, belli şartlar, belli programlar ışığında siz Avrupa'da e, belli projelere başvurabiliyorsunuz ve bu projelerdeki belli görevleriniz oluyor. Bunları yerine getiriyorsunuz, belli şeyleri yapıyorsunuz, süreçleri hallediyorsunuz ve oraya destek oluyorsunuz aslında. Burada çok güzel avantajlar var. Çok güzel avantajlar dediğim şey şu. Birincisi, sizin E S C projesi kapsamında vize ücretiniz, yurt dışı çıkış harcınız, uçak paranız, e, yolculuk transfer paranız, bulunduğunuz yerin konaklaması, e, art, aynı zamanda yemek paranız, aynı zamanda günlük belli bir e, seviyede, her ülkeye göre değişen bir para birimi var. Günlük belli bir seviyede arkadaşlar cep harçlığınız, bunların hepsi aynı zamanda dönüş biletiniz, kendi ülkenize dönüş bileti ve transferiniz dahil olmak üzere tüm masraflarınız tamamen Avrupa Birliği tarafından sizin gönüllü olarak gideceğiniz kuruluşa e, arkadaşlar ödeniyor ve bu paralar size geri veriliyor. Önce siz harcıyorsunuz, sonra size geri veriliyor ve bu şekilde tamamen her şeyiniz Avrupa Birliği Fonu tarafından desteklenmiş ve tüm masraflarınız karşılanmış oluyor. Peki buradaki amaç ne? Buradaki amaç arkadaşlar kültürel değişim, aynı zamanda o e, bulunduğunuz kurumun e, sizin desteklemeniz, kültürel değişim katmanız, işte dil değişimi olabilir, kültürel değişim olabilir veya sizin becerilerinizle bulunduğunuz kuruluşa yardım etmeniz olabilir arkadaşlar. Bunların hepsine bir değişim programı aslında bu.
Bu değişim programı gönüllülük esaslı üzerine ilerliyor ama tabii bir sürü prosedürü, sağlık sigortası dahil karşılanıyor. Tabii bunu da ekleyeyim ek olarak. Benim sağlık sigortam şu anda ücretsiz bir şekilde, ben yurt dışındayım, Romanya'dayım, karşılanıyor arkadaşlar. Bunların hepsi bu proje kapsamında yapılıyor. Peki biz bu projede neler yapıyoruz? Aslında bu projede herkesin bir görevi oluyor. Mesela o bulunduğunuz, diyelim gittiğiniz kurum bir dernek ise dernekteki göreviniz oluyor. Mesela diyor ki dernekte organizasyona şunları şunlara yardım et. Mesela organizasyon diyelim Cuma günleri bizim bir organizasyonumuz var. Cuma günleri toplanıp bir beyin fırtınası yapıp iki saat konuşma yapıyoruz dernekteki yerel gençlerle. Mesela bunu yöneten biri var. Biz mesela ona yardımcı oluyoruz. Programa katılıyoruz. Ne bileyim hani projektörü kuracaktır. Projektörü kurmaya yardımcı olursun. Ya da senden bir görev istiyor. Diyor ki şunu araştır bana mesela şunu ver diyor. Gene derneğin programlarına yardımcı oluyorsun. Benim geldiğim noktada benim aslında arkadaşlar hem derneğe yardımcı olma durumum var. Hem de ben kendi profesyonel becerimi, web tasarım uzmanıyım, yazılım ve proje yöneticisiyim. Bu aşamada ben derneğin web tasarımını, proje, web tasarımını yapıp hazırlayıp bu süreçlerini yönetmeyi ve yöneticilerle bu organizasyon sürecini desteklemek için ben buradayım. Aslında ben burada profesyonel bir becerimi hem insanlara gö- gösterip hem insanlara bunu hani ihtiyacı olan eksikliklerine uygulayıp eksiklerini tamamlayacağım. Benim aslında buradaki amacım e, bu derneğin web sitesini ve sistemlerini ayağa kaldırıp dijital taraflardaki eksiklerini gidermek. Benim profesyonel işim olduğu için ben aslında buraya gelmek için bu benim için bir artı bir yazdı. E, belli bir seviyede İngilizcem olduğu için de mülakatlar konusunda bir tık daha rahat ilerleyebildim. E, buraya geldiğimiz zaman zaten çok büyük bir gelişim kaydedeceksiniz. Şu an mesela buraya geldiğimin on altıncı günündeyim ve burada İngilizcem benim belli bir seviyeye geldi. Daha da fazla gelişmeye devam ediyor. Çünkü ciddi manada zorlanıyorum. Günde on saat, on iki saat çok rahat insanlarla İngilizce konuşup hayatın içerisinde belli görevleri yapıp hem web tasarım projesini ilerletiyorum hem buradaki belli görevlere, organizasyona yardımcı oluyorum. Ve organizasyonların içerisinde olup direktman programlara katılıyorum. Mesela dün güzel bir gün yaptık. Türk Günü gerçekleştirdik arkadaşlar dernekte. Türk Günü'nün tamamen sunumunu, anlatımını, Türkiye tanıtımını, Türkiye'nin turizmini, tarihini, ondan sonra Türkiye'de yapılacakları, Türkiye'deki mesela Ebru, Ebru sanatı olsun, hat sanatı olsun, Çin, Çini sanatı olsun, bunları mesela anlattım. Türk kültürünü, danslarını, halayını, roman havasını, darbukasını, klarnetini, işte sokak sanatçılarını, bunların hepsini mesela anlattım. İki buçuk saatlik e, ortalama bir e, program sundum arkadaşlar. Dernekteki gençlerle, yerel insanlarla birlikte. Ve bunu İngilizce gerçekleştirdim ve bunu gerçekleştirebilmek için gerçekten kendinizi zorlamanız gerekiyor ve bu sizin kendinizi çok iyi bir seviyede geliştirmenize olanak tanıyor arkadaşlar bakıldığı zaman.
Yani bunlardan direkt bahsedebilirim. Konuyu biraz fazla hızlı gitmiş olabilirim şu an ama aslında projedeki genel amacımız bu. Ben profesyonel bir yeteneğimi e, destek vererek profesyonel yeteneğimle buradaki derneğin ihtiyacını web tasarım web sitesi olmadığı için web tasarımını, mail sistemini entegre edip bunları yapıp e, hazır hale getirip buraya bir katkıda bulunuyorum. Ve ben Avrupa Birliği tarafından desteklendiğim için, Avrupa Birliği projesi tarafından fonlandığım için de buradaki yerel insanlar ücretsiz bir şekilde derneğin gelişimini arkadaşlar sağlamış oluyorlar bu seviyede. Yani ben onlara bir destek veriyorum. Hem organizasyonun yönetimlerine destek veriyorum, aşamalarına destek veriyorum. Hem de profesyonel olarak onların web tasarımını yaparak e, burada ben hem kendimi geliştirmek, hem kendi profesyonelliğimi yurt dışında sergilemek, ortaya çıkartmak, hem organizasyon desteklerinde kendimi geliştirerek daha fazla insan içerisinde uygulama yaparak, mesela İngilizce olarak iki buçuk saatlik bir sunum yapmak daha önce benim hayatımda yapmadığım bir şeydi. Tamam, on beş yirmi dakikalık İngilizce toplantılara girmişimdir, yapmışımdır ama fiziki olarak hani on beş yirmi tane insanın karşısında bir fiziki sunum yapmak ve hiç kimse Türkçe bilmiyor. Mesela tamamen İngilizce bir sunum yapmak, onları dinlemek, etkileşimli olarak cevap vermek, soru sormak, işte soru almak vesaire. Bunların hepsini yapıp ilerletebilmek için bu aslında bu kültürel gelişim konusunda, ilerleme konusunda arkadaşlar kendinizi zorlama, İngilizce gelişimi, işte Avrupa entegrasyonu konusunda aslında çok ciddi noktalarda size katkıda bulunuyor. Hem farklı bir bölgede e, yaşamak, hayatı, kültürü direkt lokal insanlarla, yerel insanlarla deneyimlemek. Yani benim gibi bir dijital göçebe olarak arkadaşlar bu fırsatları yap- yaparken her şeyinin, tüm masraflarının A'dan Z'ye Avrupa Birliği tarafından fonlanması mükemmel bir şey ve profesyonel mesleğini yurt dışında e, icra edip bazı arkadaşlarım var. İtalyan, İspanyalı, Portekizli işte ve yerel işte e, yerel Romanyalı, Romanyalı arkadaşlarım da oluyor. Yöneticiler zaten yerel insanlar hep Romanyalı. Avrupa'nın farklı kültüründen de arkadaşlarınız oluyor ve onların kültürlerini de öğreniyorsunuz. Ve onlardan da İngilizce duyup öğreniyorsunuz. Ve gerçekten hani bu çok etkileşimli bir durum haline geliyor bu aşamada. Projenin sonucunda, sonucunda arkadaşlar size bir sertifika veriyorlar. Katkılarınızdan dolayı bir e, European Solidarity Corps'tan bir sertifika alıyorsunuz. Bu aldığınız sertifikada arkadaşlar sizin ilerleyen aşamanızda ben bu burada bu kadar bir süre gönüllülük projelerinde Avrupa Birliği'ne destek verdim, kalkınmasına yardımcı oldum ve burada böyle bir süreç ima ettim dediğinizde arkadaşlar her zaman kariyer olarak C V'nizde kariyer olarak her zaman daha fazla ön plana çıkacaksınız ve bu sizin artınıza olacak. Genel olarak faydaları, E S C projesinin ne olduğundan, işte avantajlarından, parasal durumlarından, dernek ve kurumlar genellikle bu mantıkta ilerliyor. Hani bunların nasıl olduğundan ki bunun içerisinde daha birçok noktası var. Söyleşiler var, workshoplar var. Gene Avrupa'nın içerisinde başka yerlere de gidip bunlara katılabiliyorsunuz. Benim de belli planlarım var. Buradan izin günlerimde ve belli planlar yaptığım bazı günlerde gene Avrupa'nın e, içerisine gidip belli yerlere katılıp, belli programlara katılıp belli yerlere gezmek de aslında planlarımda var ve bunu da yapabiliyorsunuz. Hani çıkıp ben bir hafta ayarlamalarınızı yapıp e, kurumunuzla ben bir hafta şu ülkeleri gezeceğim, buraları dolaşacağım, geri geleceğim deyip işte bunları planlayıp çıkıp gezip tekrar geri gelebiliyorsunuz. Aslında çok yönlü, sizi gerçekten bir geliştirme ortamının, kendinizi geliştirme, kendinizi fark etme ortamının içerisine sizi atan ve kendinizi ciddi bir seviyede geliştirebileceğiniz bir ortam sağlıyor arkadaşlar bu projeler. otuz yaşını bitirmemiş herkes bu projeye katılabilir. Ben doğum günüme son üç dört gün kala, otuz bir yaşına girmeden son üç dört gün kala arkadaşlar proje yerime geldim ve projemi başlattım. Ben üç dört gün daha vize süreçlerim yetişmeseydi Türkiye'den ben projeye katılamayacaktım arkadaşlar ve projeye seçilmek aslında zorlu bir yolu var başlangıçta. O zorlu yolu atlattıktan sonra mülakatları geçtiniz, işte beceri mülakatları, İngilizce mülakatları, aşamalar, onaylar geçtiniz, hepsini tamamladınız diyelim arkadaşlar. Vize süreçleri, onay süreçleri, evrak süreçleri, bunları bitirdiniz. Bunlar gerçekten çok yıpratıcı ve yorucu oluyor. Ama bunların hepsini bitirdikten sonra projenize başladığınızda gerçekten kendinizi daha iyi keşfedecek, daha farklı, hem daha fazla İngilizce öğrenecek, kültür öğrenecek, kendinizi geliştirecek ve çok daha e, kariyerinizde de çok büyük adımlar atacağınız bir başlangıç olacak arkadaşlar. İşte Avrupa'ya ben bu şekilde proje vasıtasıyla geldim arkadaşlar. Bu şekilde burada hem dijital bir göçebe olarak mesleğimi devam ettiriyorum. Müşterilerimin işlerini devam ettirebiliyorum. Aynı zamanda buradaki kuruma destek vererek, kurumda projeler yürüterek mesleğimi icra ediyorum. Sosyal, sosyal ve kültürel tarafta dolu dolu bir etkinlik yaparak sürece destek veriyorum. Hepsi çok güzel bir seviyede şu an gidiyor. Yani bugün bu videoyu bu içeride çekerek bu proje sürecinin neler olduğunu, neler yaptığımı ve nasıl Avrupa'ya çıktığımı ve bu süreçlerden size bahsetmek istedim. Özellikle bu videoyu burada sonlandıralım. Bir yaklaşık on dakikaya geçmiş. Gene bu süreci size anlatıp devam edip vloglar çekmeye devam edeceğim. Beni takipte kalın ve Mesut Life Trail Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.